İstanbul'un kalabalık sokaklarında yavaşça yürüyen Ömer, elindeki çantayı sımsıkı kavramıştı. Suudi Arabistan'a ilk adım attığında tek düşüncesi biraz para kazanıp ailesine destek olmak ve nişanlısı Sara ile mutlu bir yuva kurmaktı. Ancak kader, onun önüne bambaşka yollar açacaktı. Ömer, Riyad'ın lüks semtlerinden birinde bir lojistik firmasında çalışmaya başlamıştı. Başlarda iş zordu ama zamanla çevresine alıştı. Aynı şirkette çalışan, zeki ve özgüvenli bir Arap kadın olan Harem, onun tüm dengesini alt üst etti. İlk karşılaşmaları, kantinde sabah kahvesi sırasında olmuştu. "Sen Türk müsün?" diye sormuştu Harem, hafif bir gülümsemeyle. "Hayır, Pakistanlıyım ama İstanbul'da üniversite okudum," demişti Ömer, gözlerini kaçırarak. O günden sonra her şey değişti. Birlikte çalışıyor, öğle yemeklerini paylaşıyor, akşamları ofis çıkışında yürüyüşe çıkıyorlardı. Zamanla aralarında derin bir bağ kuruldu. Harem'in cesur bakışları Ömer'in içine işliyordu. Her karşılaşma kalbinde daha büyük bir çarpıntıya neden oluyordu. Ancak Ömer'in içini kemiren bir gerçek vardı. Pakistan'da nişanlısı Sara onu bekliyordu. Sara, ailesi tarafından seçilmiş, sakin mizaçlı bir kızdı. Ömer onunla evlenmeyi istemese de annesinin baskısıyla nişanlanmıştı. Annesi için Sara ideal bir gelindi. Ama Ömer'in gönlü artık başka bir kadına aitti. Bir akşam Riyad sokaklarında yürürlerken Harem aniden durdu. "Ömer, sana bir şey sormam lazım. Bizim ilişkimiz nereye gidiyor?" Ömer bir an duraksadı. Gökyüzüne baktı. "Ben gerçekten ne söyleyeceğimi bilmiyorum," dedi. "Sana karşı hissettiklerim gerçek ama." "Ama," diye sordu Harem, gözleriyle adeta kalbinin içine okurcasına. "Ama Pakistan'da biri var. Nişanlıyım. Annem seçti. Onun için söz verdim." Bu cümle, sessizliği bir bıçak gibi kesti. Harem bir süre sustu, sonra sakin bir sesle. "Peki sen ne istiyorsun Ömer? Kalbinde kim var, o?" dedi. Ömer gözlerini yere dikti. "Sadece seni," dedi kısık bir sesle. O andan sonra ilişkileri daha derin bir hal aldı. Gizlice buluşmalar, sessiz yürüyüşler, gözlerden uzak paylaşımlar. Ama içini kemiren suçluluk duygusu Ömer'in her gün biraz daha içine kapanmasına neden oluyordu. Bir gün Ömer'in telefonu çaldı. Arayan annesiydi. Heyecanla konuşuyordu. "Ömer, Sara'nın düğün tarihini belirledik. Biletini aldım. İki hafta sonra Pakistan'a geliyorsun. Hazırlan." Ömer'in yüreği sıkıştı. Harem'i düşünüyordu. Annesine itiraz etmek zordu ama kalbine ihanet etmek daha da zordu. O akşam Harem'le sahil kenarında buluştular. Gözleri dolu doluydu. "Pakistan'a gidiyorum," dedi Ömer. "Bunu biliyordum," dedi Harem, "ama geri döneceğini de biliyorum. Çünkü kalbin burada."
Ömer başını salladı. Seni anneme anlatacağım. Onu ikna edeceğim. Seninle evlenmek istiyorum. Harem'in yüzünde hem bir umut hem de bir korku vardı. Ama annen kabul etmezse, diye sordu. Ben bu defa kararlıyım. Kendi kararımı kendim vereceğim, dedi Ömer. O gece Riyad'ın sokaklarında birlikte yürürken, ikisinin de kalbinde bin bir his dolaşıyordu. Ömer Pakistan'a doğru yola çıkarken, gözlerinden süzülen bir damla yaş, onu geri dönmeye yemin ettiriyordu. Pakistan'a indiğinde, havaalanında onu ailesi ve Sara çiçeklerle karşıladı. Her şey önceden ayarlanmıştı. Ev süslenmiş, davetiyeler dağıtılmıştı. Ömer ne olduğunu anlamadan kendini bir düğün telaşının ortasında buldu. Ama annesine sessizce yanaşıp, ben başka birini seviyorum, dediğinde, annesinin gözleri öfkeyle parladı. Ne diyorsun sen? Her şey hazır. Bu mahallenin diline mi düşeceğiz? Ömer, ben onunla evlenmek istemiyorum. Sevgim başka birine ait, dese de annesi onu dinlemedi. Zorla yapılan düğünde Sara'nın yüzünde tebessüm, Ömer'in içinde fırtına vardı. Ve o gece, düğün gecesi. Ömer, Sara'ya dönüp şöyle dedi. Ben sana asla yalan söylemeyeceğim. Seni incitmek istemem. Ama bu evlilik sadece bir formalite. Sara'nın gözleri dondu. Ama o da sadece susmayı seçti. O gece sabaha kadar gözüne uyku girmeyen Ömer, kararını verdi. Sabah ilk uçakla Riyad'a geri dönecekti. Ama onu büyük bir sürpriz bekliyordu. Ömer, sabah erkenden bavulunu topladı. Düğünün üzerinden henüz iki gün geçmişti ama içinde tarifsiz bir huzursuzluk vardı. Sara hala sessizdi. Ne bir şikayet etmişti ne de soru sormuştu. Ömer ise kendini bir suçlu gibi hissediyordu ama daha fazla yalan söyleyemezdi. Onun yeri, kalbi, geleceği artık Riyad'daydı ve haremle birlikte. Uçağa binmeden önce annesiyle kısa bir konuşma yaptı. Anne, ben artık bu oyunu sürdüremem. Sen beni evlendirdin ama benim gönlüm başkasında. Ben Riyad'a dönüyorum. Haremle evleneceğim. Annesinin yüzü bembeyaz kesildi. Gözleri doldu ama alışılmış annelik duası yerine yorgun bir sessizlikle başını çevirdi. Ömer, havaalanına ulaştığında içi hafiflemişti. Uçakta ellerini kenetlemiş, dışarıyı izliyordu. Yeryüzünden uzaklaştıkça yükleri de azalıyordu. Riyad'a vardığında ilk yaptığı şey, Harem'i aramak oldu. Telefon çaldı, açıldı ama Harem'in sesi eskisi gibi neşeli değildi. Ömer, döndün mü gerçekten? Evet, şimdi indim. Sadece seninle konuşmak istiyorum.
Çok geç olabilir, dedi Harem fısıltıyla. Ömer'in kalbi sıkıştı. Telaşla sordu. Ne demek çok geç? Ne oldu? Sen gidince ben çok düşündüm. Sana inandım ama kalbim çok kırıldı. Annenle evlendin. Hem de habersizce. Ömer açıklamaya çalıştı. Sana yalan söyledim çünkü seni kaybetmek istemedim. Evet, o nikah oldu ama seninle kalbim birleşmişti zaten. Şimdi buradayım. Senin için döndüm. Harem birkaç saniye sessiz kaldı. Ardından beni gör dedi. Ama bu sefer bana dürüst ol. O akşam Ömer, çiçeklerle ve mahcup bir yüzle Harem'in evine gitti. Kapıyı açtığında Harem'in gözleri hafif şişmişti. Ama yine de güzelliğiyle Ömer'in nefesini kesti. Bu son şansın Ömer, dedi Harem ciddiyetle. Eğer gerçekten bir hayat kurmak istiyorsan, bana tüm gerçekleri anlat. Ömer derin bir nefes aldı ve her şeyi anlattı. Pakistan'daki baskılar, düğün, Sara'nın sessizliği, içindeki boşluk ve o gece Sara'ya söylediği tüm gerçekleri. Harem gözyaşlarını tutamadı. Seninle empati kurabiliyorum. Ama bu sadece senin savaşın değil. Eğer seninle bu yolu yürüyeceksem, geçmişini bilmem gerekiyor. Ve geleceğimizin gölgesinde bir başka kadın olmayacak, söz veriyor musun? Ömer başını eğdi. Sana söz veriyorum. O evlilik sadece annemin baskısıydı. Kalbim, kararım, geleceğim, hepsi sana ait. Harem ilk defa tebessüm etti. Ama gözlerinde hala küçük bir kıskançlık parıltısı vardı. Peki ya Sara? Ona ne olacak? Sara'nın bana ne kalbinde yer verdiğine inanıyorum, ne de ben ona verebildim. Onu daha da incitmek istemem ama biz asla bir aile olmayız. Onunla sadece konuşarak bir yol bulacağım. Harem başını salladı. O zaman, hadi birlikte yeni bir hayat kuralım. O hafta Ömer ve Harem sade bir nikahla evlendiler. Törene sadece birkaç yakın arkadaşları katıldı. Riyad'da küçük bir daireye taşındılar. Birbirlerini her geçen gün daha çok tanıdılar. Ömer, Harem'in kahkahalarıyla hayatı yeniden sevmeye başladı. Ancak her huzurun ardında bir fırtına gizliydi. Bir sabah Ömer'in telefonu çaldı. Arayan Sara'ydı. Şaşırdı ama açtı. Alo. Ben, rahatsız etmiyorum umarım, dedi Sara sessizce. Hayır. İyisin, değil mi? Değilim. Annene söyledim, her şeyi biliyorum. Evli olduğunu biliyorum. Ama sana kızgın değilim Ömer. Bu sözler Ömer'i hem rahatlatmış hem de şaşırtmıştı. Sara, senden çok özür dilerim. Sana haksızlık ettim.
Ben senden bir şey istemeyeceğim. Ama senden bir ricam var. Beni anlamaya çalış. O düğünde ben de kurban oldum. Ama sana düşman değilim. Ömer'in içi ezildi. Harem bu konuşmayı duymamıştı ama Ömer konuşmayı bitirince düşündü. Acaba bu hikayede gerçekten kazanan kimdi? İki ay sonra Sara'nın sağlık durumu kötüleşti. Annesi Ömer'e haber verdi. Doktorlar stresin onu ciddi şekilde etkilediğini söylüyordu. Bu haber Harem'in de yüreğine dokundu. Bir akşam Ömer'e yaklaştı. Git, onu gör. Ona bir dost gibi yaklaş. Belki de kalbindeki yük azalır. Ömer, Harem'e hayran kaldı. Onun bu olgun tavrı, içindeki tüm öfkeyi silmişti. Ve Ömer Pakistan'a tekrar gitti. Bu sefer kaçmak için değil, yarım kalan duyguları dürüstlükle tamamlamak için. Sara onu gülümseyerek karşıladı. Zayıflamıştı ama içinde hala bir gurur vardı. Geldin mi? Diye sordu. Geldim, dedi Ömer, başını eğerek. Özür dilemeye, vedalaşmaya ve teşekkür etmeye. Sara gülümsedi. Ben seni affettim. Ama artık hayatına dön Ömer. Senin sevgin başka bir yolda. Benimki başka bir yalnızlıkta. O an Ömer anladı. Sara, kalbinin büyüklüğüyle sessizce kahraman olmuştu. Riyad'a döndüğünde, kapıyı açan kişi sadece karısı değil, aynı zamanda gerçek hayat arkadaşıydı. Nasıldı? Diye sordu Harem. Huzurlu ve son, dedi Ömer. Ve böylece geçmişle hesap kapanmış, gelecek için yeni bir kapı aralanmıştı. Ömer ve Harem, Riyad'daki dairelerinde yavaş yavaş bir evlilik düzeni kurmuşlardı. Her sabah Ömer işe gidiyor, akşam döndüğünde evin kokusu onu karşılıyordu. Bazen Arap kahvesi, bazen tarçınlı süt, bazen de sadece Harem'in saçlarının kokusu. Harem, geleneksel bir Arap kadını olmasa da kültürüne sadıktı. Ama aynı zamanda bağımsız, eğitimli ve zekiydi. Ömer bazen onun gözlerine dalar, sadece sessizce izlerdi. Harem'in her gülüşü, Ömer'e yeni bir hayatın kapısını açıyor gibiydi. Ama bir gece her şey değişmeye başladı. Gece yarısıydı. Ömer derin uykudayken bir sesle irkildi. Gözlerini açtığında mutfaktan hafif bir tıkırtı geliyordu. Saate baktı, üç on yedi. Sessizce yatağından kalktı. Salonun ışığı kapalıydı ama mutfaktan belli belirsiz bir ışık sızıyordu. Ayak ucuyla yürüyerek kapıya yaklaştı. Ve o an gördüğü manzara onu şaşkına çevirdi. Harem, mutfakta bir şeyler karıştırıyordu. Bir kavanozun içinden limon kabukları çıkarıyor, ardından onları bir havanda ezip küçük şişelere dolduruyordu. Yanında Arapça yazılmış eski bir defter duruyordu. Üzerinde dualar ve garip çizimler vardı. Ömer sessizce içeri girdi. Harem, ne yapıyorsun bu saatte? Harem aniden irkildi, sonra hafifçe gülümsedi. Ah, uyandırdım mı? Sadece eski aile tariflerinden birini deniyorum.
Bu limonlar da ne? Ve o defter. Harem yaklaştı. Elini Ömer'in omzuna koydu. Bazen biz Arap kadınları, sağlığı ve sevgiyi korumak için bazı geleneksel yöntemler kullanırız. Bu annemden bana kaldı. Sadece doğal karışımlar. Ömer başını salladı ama içi rahat değildi. Çünkü o an Harem'in gözlerinde gördüğü şey sadece bir tebessüm değil, bir sırdı. İçinde gizlenmiş bir geçmişin izleri vardı. Ertesi gün işler her zamanki gibi devam etti. Ancak Ömer'in kafasında geceki o görüntü dolaşıyordu. Defterdeki dualar ve çizimler, özellikle bir sayfadaki işaretler ona çok tanıdık gelmişti. Sanki İstanbul'da bir kitapçıda gördüğü büyü kitaplarına benziyordu. İçindeki şüpheyi bastırmak istese de başarılı olamıyordu. İşten dönerken markete uğradı, limon aldı. Eve geldiğinde Harem mutfağın camını siliyordu. "Yine limon mu aldın?" diye güldü. "Evet, ama bu sefer sadece salata için," dedi Ömer yarı şaka. O akşam birlikte yemek yediler. Her şey normal görünüyordu. Ama Ömer'in gözleri sürekli deftere kayıyordu. Mutfak rafında duruyordu. Kara kaplı, soluk sarı sayfaları olan eski bir defter. Gece, Harem banyodayken Ömer gizlice defteri aldı. Sayfalarını hızlıca karıştırdı. İçinde bazı ayetler vardı ama onlarla birlikte yazılmış garip semboller, daireler, çizilmiş kadın figürleri. Bir sayfada açıkça yazılmıştı. Aşkı sonsuz kılmak için her sabah limon özünü avuçlarına sür, sevdiğinin bakışlarını kalbine hapset. Ömer'in elleri titremeye başladı. Bu, bu bir dua mı? Yoksa büyü mü? Birkaç gün sonra bir arkadaşının aracılığıyla defterin resmini bir medrese hocasına gönderdi. Hoca, kısa ve net cevap verdi. Kur'an ayetleriyle karıştırılmış halk büyüsü. Kalbi etkileme, bağlılık artırma, rüyalarda yönlendirme gibi etkiler amaçlanmış olabilir. Uzak durun. O gece Ömer eve geldiğinde, Harem onu kapıda karşıladı. Üzerinde geleneksel beyaz bir elbise, saçları açık, gözlerinde bir ışık. "Seni bekliyordum," dedi. "Bugün özel bir akşam." Yemekte zerdeçallı pilav, hurmalı tatlı ve nane çayı vardı. Ama Ömer'in boğazı düğümlenmişti. Yediği her lokmada defteri hatırlıyor, içinde taşıdığı şüphenin yüküyle boğuluyordu. Yemeğin ardından Harem, Ömer'e yaklaştı. Başını göğsüne yasladı. "Seninle olmak dua gibi. Ama neden son günlerde uzaklaştığını hissediyorum." Ömer sessiz kaldı. Sonra elini Harem'in ellerine koydu. "Harem, bana gerçekten her şeyi anlattın mı? Bu evde benden başka bir şey daha var mı?" Harem bir an durdu. Gözlerini kaçırdı. Sonra ayağa kalktı. Mutfaktan o kara defteri getirdi ve masaya koydu. "Bunu bulduğunu biliyorum," dedi. "Evet, sana söylemedim. Çünkü sen gideceğinden korktum. Bu defter bana annemden kaldı. O da annesinden öğrenmişti. Bize sevdiğimizi korumayı öğretti."
Ömer'in gözleri doldu. Ama sesi sertti. Bu korumak mı? Bu, kaderi zorlamak. Ben sana kalbimi verdim. Gönüllü geldim. Ama eğer bana zorla bağlı kalmam için bir şey yaptıysan. Harem'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Defteri açtı, sayfaları tek tek yırttı. Her biri havada bir kuş gibi uçuştu. Ben senin gönlünü değil, güvenini istiyorum Ömer, dedi. Ve o gece ilk defa ikisi de sustu. Ama bu sessizlik bir fırtınanın öncesi gibi ağırdı. Sabah güneşi Riyad'ın ufuklarında doğarken Ömer hala uyanıktı. Geceden kalan bir sessizlik vardı odada. Harem başucunda uyuyordu ama Ömer'in içinde kopan fırtına artık susturulamaz hale gelmişti. Önceki gece Harem'in defteri yırtışı, sözde teslimiyetti belki ama Ömer'in zihninde cevaplanmamış onlarca soru bırakmıştı. Kalktı, pencereyi açtı. Hafif sabah esintisi yüzüne çarptı. Kendi kendine sordu. Ben gerçekten sevildiğim için mi buradayım, yoksa yönlendirildiğim için mi? Kahvaltı masasında her şey sessizdi. Harem gözlerine bakmıyordu. Sadece çayını karıştırıyor, arada bir başını eğiyordu. Ömer sonunda dayanamayıp konuştu. Bana dürüst ol Harem. Büyü yaptın mı? Kadın gözlerini kaldırdı. Bu kez kaçırmadı. Hayır, ama niyet ettim. Bu cümle odadaki bütün havayı çekip aldı. Ömer bir an dondu kaldı. Niyet etmek, diye sordu. Evet, dedi Harem. Sen Pakistan'a döndüğünde çok korktum. Bir daha dönmeyeceğini düşündüm. Elimde ne varsa kullanmak istedim. Ama elimde sadece annemden kalan o defter vardı. Dua gibi görünse de içimde karanlık bir arzu vardı. Geri dönsün. Sadece beni sevsin. Ömer gözlerini kapattı. Bu dürüstlük onu öfkelendirmedi. Aksine acıttı. Çünkü artık seviyordu bu kadını. Ama şimdi her şey bulanıktı. O gün Ömer iş yerinde kimseyle konuşmadı. Yalnız kalmak istiyordu. Ofisin çatı katına çıktı. Gökyüzü hareketsizdi, bulutsuzdu ama Ömer'in ruhu sis içindeydi. Telefonuna bir mesaj geldi. Sara'dan. Ben iyi değilim Ömer. Geceleri rüyamda seni görüyorum. Harem'in yüzü gözümde beliriyor. Belki delirdim. Belki yalnızlığa dayanamıyorum. Ama bu hayat bana ait değil. Ömer'in eli titredi. Hemen geri yazmadı. Bir süre mesajı okudu, sildi, tekrar yazdı, tekrar sildi. Bu mesajı akşam Harem'e göstermek üzere ekran görüntüsü aldı. Artık açık olmak istiyordu. Gizli saklı hiçbir şey kalmamalıydı. Akşam eve döndüğünde Harem yemek hazırlamıştı. Fakat bu kez sofrada farklı bir atmosfer vardı. Mumlar yanıyor, masa itina ile süslenmişti. Ancak Ömer'in kalbinde o romantizmi karşılayacak güç yoktu. Yemeğe başlamadan önce telefonunu masaya koydu. Sara'dan mesaj geldi, dedi. Harem bir şey demedi. Rüyasında seni gördüğünü söylüyor. Belki de içindeki acı hala dinmedi.
Beni mi suçluyorsun, dedi Harem alçak bir sesle. Hayır, kimseyi suçlamıyorum. Ama bazen bazı kararlar sadece iki kişinin değil, üç kişinin kaderini belirliyor. Harem gözyaşlarını tutamadı. Ben sana ne yapayım Ömer? Seni sevdim. Kalbimi verdim. Sen beni seçtin. Ama hala başka bir kadının gölgesi altında mı yaşayacağız? Ömer başını salladı. Hayır. Ama ben bir hata yaptım. Bu evliliği seninle açık, dürüst ve tertemiz bir kalple kurmalıydım. İçimizde hiçbir kuşku olmadan. Ama şimdi her şey kırık dökük. Harem ayağa kalktı. Pencereden dışarı baktı. O zaman karar ver. Eğer onunla konuşmak istiyorsan, konuş. Eğer beni seçiyorsan, beni dinle. Ama lütfen, ikimiz arasında geçmişi sürekli taşımaktan vazgeç. O gece ilk defa Ömer'in gözleri yaşla doldu. Sana bir şey anlatacağım, dedi. Çocukken annem bana şöyle demişti. Bir kadın sadece eşi değil, erkeğin aynasıdır. Eğer içindeki karanlık görünüyorsa, o aynaya iyi bak. Ben senin gözlerinde kendi korkularımı gördüm Harem. Belki de sorun sadece sende değil, bendeydi. Ertesi gün Ömer Sara'yı aradı. Ama bu kez yalnız gitmedi. Harem'le birlikteydi. Sara'nın evine vardıklarında kapıyı açan Sara'nın ablasıydı. Sara içerideydi, zayıflamış ama huzurluydu. Gözlerinde ilk kez sertlik değil, kabullenme vardı. Harem onun yanına gitti. Ben senin düşmanın değilim, dedi. Ömer'i seviyorum ama seni yok sayarak yapmadım bunu. O benim de yaralı tarafım. Sara hafifçe gülümsedi. Ben de onu sevdim. Ama insan sevdiğini özgür bırakmalı. Seni gördükçe artık içim yanmıyor. Belki de bu kaderin başka bir şekliydi. O an, üç kişi bir odada ama üçü de birbirine ait olmayan hayatları temsil ediyordu. Ve yine de içlerinden biri, en sessizi, en olgunu. Sara konuştu. Hepimizin kalbinde bir yara var. Ama iyileşmek, vazgeçmekle başlar. Bugün, ben vazgeçiyorum. Eve döndüklerinde Ömer ve Harem uzun süre konuşmadı. Sessizlik, her şeyden daha çok şey anlatıyordu. Sonunda Ömer fısıldadı. Beni affedebilir misin? Harem ellerini tuttu. Yeter ki artık biz olalım. Ve ilk kez geçmişi değil, geleceği konuştular. Gece uzun sürdü ama içlerinde ilk defa huzur vardı. Ömer anladı ki, bazen en zor olan yüzleşmek değil, birlikte kalmak için savaşmaktır. Aradan bir yıl geçmişti. Riyad'ın yaz güneşi pencereden içeri süzülürken, Ömer elleriyle mutfak masasını silerken durup düşündü. Ne zaman bu kadar değiştim?
Evde tatlı bir sessizlik hakimdi. Yatak odasında Harem bebeklerini uyutuyordu. Evet, bebeklerini, çünkü artık Ömer sadece bir eş değil, iki çocuk babasıydı. Biri kız, biri erkek. Hayat, onu tuhaf bir sarmalla döndürüp en gerçek yerine ulaştırmıştı. Ama bu yer, sadece sevdiği kadının yanı değil, kendi kalbinin derinlikleriydi. Bir yıl önce yaşanan o karmaşık süreçten sonra Ömer, Sara ile dostane bir şekilde yollarını tamamen ayırmıştı. Sara, ailesiyle birlikte sakin bir kasabaya taşınmış, hayatına başka bir yönde devam etmişti. Zaman zaman mesajlaşıyorlardı. Her mesajda Sara'nın içten bir huzur taşıdığı anlaşılıyordu. Ömer, Sara'nın bir gün ona yazdığı o cümleyi hala unutmuyordu. Bazı insanlar sadece kalbimizi sınar ama asla içinde yaşamaz. Sara, geçmişte bir yol arkadaşıydı ama Harem, Harem onun hayat arkadaşı olmuştu. Harem'in hamile olduğunu öğrendikleri gün Ömer'in gözlerinden yaşlar süzülmüştü. Ellerini Harem'in ellerine koyup fısıldamıştı. Bir zamanlar anneme söz geçiremezdim ama şimdi sana hayatımı verdim. Bu çocuk bizim ikimizin mucizesi olacak. Harem, o gün defalarca dua etmişti. Her şeyin helalleşerek geldiğine, artık korkulacak bir geçmiş kalmadığına inanıyordu. Aylar geçti. Doğum günü yaklaştıkça Ömer, daha da evcimen biri olmuştu. Market alışverişinden tut, bebek kıyafetleri seçimine kadar her detayla ilgileniyordu. Harem, her akşam ona bakıp gülerdi. Senin gibi bir adam, bir zamanlar kalbi ikiye bölünmüş biri miydi gerçekten? Ömer cevap verirdi. Bazen doğru kalp, yanlış kişiyi sever. Ama doğru zaman geldiğinde, o kalp kendi evini bulur. Doğum günü, bir sabaha karşı gerçekleşti. Hastane odasında, Ömer Harem'in ellerini tutarken ter içinde kaldı. Hemşireler, doktorlar telaşla koştururken o sadece dua ediyordu. Sonunda bir çığlık duyuldu. Ardından bir tane daha. İkiz bebekler. Biri erkek, biri kız. Adlarını Emir ve Nur koydular. O andan sonra her şey değişti. Hayat artık yalnızca iki kişilik bir aşk hikayesi değil, dört kişilik bir aile masalına dönüşmüştü. Ömer'in ailesiyle bağları zamanla yumuşadı. Annesi, torunları görmek için ilk kez Riyad'a geldiğinde şaşkınlık içindeydi. Harem onu saygıyla karşıladı. Ev tertemizdi, çocuklar sağlıklıydı. Sofrada Türk ve Arap yemekleri yan yana duruyordu. Annesi gözyaşlarını tutamamıştı. Ben seni anlayamamışım Ömer. Ama şimdi senin yolunu değil, kalbini görüyorum.
Harem, kadının ellerini öpmüştü. O gün aile olmak gerçekten anlam kazandı. Zaman geçtikçe Harem ve Ömer arasındaki bağ daha da güçlendi. Artık aralarında gizli bir defter, gecenin sessizliğinde yapılan dua ya da şüphe kalmamıştı. Yerine ne mi geldi? Sessiz bir güven. Birlikte geçilen gecelerde hikayeler anlatılıyor, sabahları kahkahalar duyuluyordu. Çocuklar büyüdükçe Ömer'in içi daha da huzurla doluyordu. Ama hayat sadece huzurdan ibaret değildi. Bir gün Sara'nın ablasından bir mesaj geldi. Sara yeniden evlenmiş. Çok mutlu görünüyor. Seni affettiği gibi, hayatı da affetmiş gibi. Ömer bu haberi duyunca gülümsedi. Harem'e söylediğinde ise kadın sadece başını salladı. Kalbimizde acı bırakmadan yolların ayrılması, gerçek sevgi işte budur. Bir akşam, çocuklar uyurken Ömer ve Harem balkona çıktılar. Gökyüzü yıldızlarla doluydu. Hafif bir esinti yüzlerini okşuyordu. Ömer, Harem'in elini tuttu. Hani bir gün mutfakta limonlarla uğraşıyordun ya. Harem gülümsedi, utanarak. Unutamadın değil mi? Hayır, unutmuyorum. Ama şunu fark ettim. Sen bana büyü yapmadın. Asıl büyü, senin sabrın, dürüstlüğün ve sevgindi. Harem gözlerini kapattı. O cümle, onun için her şeyden değerliydi. Sen de bana ilk defa sahip çıkan adamsın Ömer. Ne geçmişe sattın beni, ne gururuna feda ettin. Ve o an, hiçbir söz söylenmese de gözlerinden süzülen yaşlar hepsini anlatıyordu. Aylar sonra Ömer, bir sosyal medya paylaşımı yaptı. Fotoğrafta Harem çocuklarla oynuyor, o ise uzaktan izliyordu. Altına sadece bir cümle yazdı. Aşk bazen gökten düşmez, yere sağlam basan bir kadının gözlerinden doğar. Paylaşım kısa sürede yayıldı. Binlerce kişi yorum yaptı, paylaştı, dua etti. Çünkü bu hikaye, sadece iki farklı kültürün birleşmesi değil, insanın kendi gerçeğini ararken geçirdiği dönüşümün hikayesiydi. Sonbaharın ortasında Riyad'da hafif bir yağmur yağdı. Ömer pencere kenarından dışarı baktı. İçinden sadece bir dua geçti. Allah'ım, beni hak ettiğim yere değil, ait olduğum yere koyduğun için şükürler olsun. Ve işte orasıydı. Harem'in kalbi, çocuklarının gülüşü ve geçmişin affıyla kurulan ev. Artık Ömer'in ne korkusu vardı, ne ikilemi. Çünkü artık kime ait olduğunu çok iyi biliyordu.